Şeytanın şeyi çok zayıftır. O şeytan, yani engebeli koşu yapıyorsunuz ya, işte sen atletizmi gayet iyi biliyorsun. İşte engebeli koşu. Ama sürekli uyanık olmayı gerektiriyor. Siz eğer doğru yapmaya gayret ederseniz şeytan sizden kaçar. Sizin şeytandan kaçmanıza gerek yok. Ama şeytan her zaman için vesvese sokmaya devam et, devam eder. Allah bu yetkiyi vermiş ya.
doksan dokuz yüzüncü ayet. doksan dokuz.
Evet, Nahl suresi doksan dokuz yüzüncü ayetler diyor. Enes Hoca iki yüz yetmiş yedinci sayfa. Bak diyor ki innehu iki yüz yetmiş yedinci sayfada doksan dokuzuncu ayet. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu. Şeytanın müminler üzerinde hiçbir etkisi olmaz. Ama hangi müminler? Ve ala rabbihim yetevekkelun. İnanmış ve Rablerine güvenmiş insanlar. Rablerine tevekkül etmiş, yani Allah'ın korumasına girmiş, Allah'ın dediği gibi davranıyor. Hata ederse de te, işte, işte şey yapıyor. İstiğfar ediyor. Mesela Adem Aleyhisselam da yanlış yapmış ama istiğfar etmiştir. İnnemâ sultanuhu, onun yetkisi, yetki değil de etkisi diyelim. Çünkü kimse üzerinde yetki yok. O öbür ayetlerde de okuduk ya. Alellezîne in alellezîne yetevellevnehu. Kim onu dost ediniyorsa onun üzerinde etki var. Yani kendisi girmiş onun etkisine. Onun etkisine sen kendi arzunla girdiğin zaman o sana etki eder. Yoksa kimseye etki etmez. İnne keyde şeytani kâne zayıfa. Şeytanın tuzağı zayıftır. Şeytan bir şeysi olmaz. Yani işi kişinin kendisi yapar. Bakın insanoğlu, şu ayeti bitireyim sonra. Vellezînehum bihi müşrikun, ve Cenab-ı Hak onu dost edinen ve Allah'a ortak koşanlar. Yani Allah'la kendi arasına bir şeytanı koyup da ona kul olmaya başladığı zaman şeytan onun üzerine etkili olur.